Kırgınken uyumayı beceremiyorum. Mutsuzken yemek yemeyi, canım yanarken de gülümsemeyi beceremiyorum. Susuyorum, kırıldığımı anlatmaya çalışmak daha çok kırıyor beni. Sizde de oluyor mu bilmiyorum ama bazen yüksek bir tepeye çıkıp kollarımı iki yana açarak rüzgarı hissetmek istiyorum sadece. Sanki içimdeki tüm kargaşayı dağıtacakmış gibi. Denize bakan bir banka oturup saatlerce dalga sesini dinlemek. Sizde de oluyor mu? Sebepsiz bir hüzün kaplıyor mu içinizi hiç? Adını dolduramadığınız bir boşluk oldu mu? Bir süre sonra tüm duyguları biliyorsun ama hiçbir şey hissetmiyorsun. Düşünüyorum da kırmaktan korktuğum insanlar ne kadar da çok kırmış beni. Benden size bir tavsiye. Kırdığınız kim varsa bugün oturun gönlünü alın. Bu sizin adamlığınızdan da kadınlığınızdan da hiçbir şey kaybettirmez.